Hazreti Ömer'i ağlatan çocuk. Hazreti Ömer Efendimizin mübarek adetlerinden idi ki her zaman camiye erken giderlerdi. Bir gün yine Mescid-i Şerif'e yani camiye erkenden giderken bir çocuğun koşarak acele acele camiye yani mescide gittiğini gördü. Hazreti Ömer Efendimiz çocuğa, "Yavrum ne oldu böyle acele acele camiye koşuyorsun?" dedi. Çocuk, "Namaza gidiyorum efendim. Namaz vakti yaklaştı. Abdestim yok, ezan okunmadan abdest alacağım" dedi. Hazreti Ömer, "Yavrum sen daha küçüksün. Sana namaz farz olmamıştır" buyurdu. Çocuk, "Efendim bu işin büyüğü küçüğü olur mu? Dün benden küçük bir çocuk vefat etti, öldü" dedi. Hazreti Ömer Efendimiz, Allah ondan razı olsun, hoşnut olsun, çocuğun bu sözlerinden çok duygulandı. Gayet mütehassıs oldu. Bu sözleri çocuktan işitince çok ağladı. Ya Rabbi, bu çocuk ne iyi, ne akıllı çocuk dedi. Sevgili Müslüman kardeşim, bu küçük hikaye bize çok büyük ibret kaynağı olmalı. Üzerine namaz farz olan buluğ çağına gelmiş Müslüman, namazlarını hiç ihmal etmemeli. Bugün kılarım, yarın kılarım diye tembellik etmemeli. Hele bazı yanlış düşünceli kimselerden duyarız. Şimdi ben daha gencim, ihtiyarladıktan sonra kılarım. Biraz daha ihtiyarlayayım, hele bir otuzuma kırkıma geleyim de o zaman kılarım derler. Bu düşünceler ne kadar yanlış. Çünkü insanın bir gün on gün, bir sene on sene yaşayacağına dair elinde bir senedi, bir taahhüdü, bir kontratı var mıdır ki böyle konuşuyor?